Hepinize merhaba arkadaşlar. Lego Ninjago kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yani part üç. Bir de teşekkür ederim. altmış dört abone olmuşuk. Yani abone altmış dörde çıkmış. Abone olanlara kalp göndereceğim de. Ama siz hangi elementi seviyorsanız yazın işte. Yıldırım mı, şimşek mi falan filan. Şöyle. Ben ateşi seviyorum. Ama yıldırım da iyi. Ee, bir de bir duyurum var. Şöyle sesi açalım. Biraz sesim gitmiş olabilir. Ama Lego Ninjago Part beşte bitiyor. Söyleyeyim. Çünkü çok nedenli söylüyorum. Çünkü çok altyazı ve konuşuyorlar. Yani benim sesim çıkmıyor onda. Bir de video beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bak bir de saat, akşamın kaçı? Saat ikisi. Tamam, şunu takip ediyoruz. Akşamın kaçında çekiyorum ha? Zaten saat ikide çekiyorum bunu. Bunu yakalamamız gerekiyor. Bizim mal bu sanki bu karakter akıllı mı, zeki mi, değil mi belirsiz. Şöyle basalım. Bu dil de güzel çıktı ha. Neyse, diğerki videolarda da bu video biraz uzun olsun diye düşünüyorum. Yani bu da part üç. on numara beş yıldız kaçıyorum. Şimdi sesim geldi. Şöyle abla. Şu maviyi alamadım. Şöyle çıkalım. Şöyle tabii yukarı çıkacağız. Tabii bizim adam şu şuraya galiba bir şey gönderiyor. Top gibi bir şey. Yuvarlak taştan yapılmış bir top gönderiyor. Sanki bu karakter bana tanıdık geliyor da. Neyse boşver. Yok da top gelmiş. Hop. Aa, Nikan'ı gördüm.
Ben nereye gidiyorum oğlum? Şöyle şunlara ateş fırlatalım. Şöyle on numara beş yıldız gücümüzü kullanalım. Şunu değiştireceğim. Tamam, seni alalım. Kaya. Yine iş tamamlar. Zıpla. Tamam. Yine bizimkiler takip etmeye başlıyor. Şu tamam. Ama biraz saçma oldu. Trambolin gibi olmasa ama yine de zıplatıyor. Bunu ben yapmadım yani. Oyun yapımcısı yapmış. Bak burası güzel. Burası güzel. Şöyle biraz şunu aşağı indirelim. Bir dakika, şunu da alalım. Ha bir de ben söylemiş miydim video beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı? Neyse, söylediğim sen tekrar da hatırlatayım. Şöyle şunları alalım. Neyse. Yeşil Ninja'yı merak ediyordum ama neyse. Part beşte. Yani bundan sonra da P U B G Mobile çekeceğim. Biraz rankta kastım P U B G Mobile'de. Bir de P U B G Mobile'de dinozor modu gelmiş. Denediyseniz yorumlarda denedim yazın. Ama ben de konuşurken gitmiş şurada. Ne oldu lan? Ana roket yaptı. Nereye gidiyor? Gel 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 senden kapışalım. Şerefsiz. Amına. Tamam şöyle. Lan dur dur. Yapacağın ateş kullanmayacağım. Şöyle çalıştır. Hop. Aman. Tamam tamam. Başlat. Şöyle şöyle geç. Dur.
Yabancı. Ama bu yabancı değil ki. Tamam. Ben de niye oğlum ki? Yalnız bütün elementler onlar değil mi ya? Şu şunları al. Şunları da al. Ne yapacaklar bakalım bir şey urt. Şunları da al. Vay. Bunlar da zeki. Sesini indirelim.
Don't make any sudden moves.
Or any other moves?
I couldn't if I wanted to. You've got all my weapons. I am completely at your mercy. <laughs>
Who are you?
Uh, just a humble dealer in rare goods.
Such as?
<laughs> If only you knew, Mister Tin Man.
Kes lan. Ne oluyor lan?
Hey! Okay, I think I've got what I came for. See you around! Come on, Rex! Let's go!
Tamam yürü git lan.
Are you all right?
Sapık mı nedir?
Uh, I'm fine. Just a little tired. Nia? You're here!
Uh, yeah. Why wouldn't I be?
How did you escape from Samukai?
Samukai?
You know, Samukai? Evil, four arms, looks like he skipped a few meals. Right? What the heck happened to your face, Zane? You're a robot!
I'm a what? What? Why is my voice like this?
This is bad.
And this isn't the monastery.
Galiba hafızaları gitmiş.
Where are we?
Sensei, what's going on? Samukai disappeared years ago.
It is as I feared when I saw that obsidian glaive. They have had their memories stolen.
Şöyle tekrardan açalım. Neyse arkadaşlar, videomu sevdiyseniz ve kanalıma abone olduysanız bay bay. Part dördün gelmesini istiyorsanız abone olun.